Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeşil kereviz çorbası yapacağız. Hemen yapımına başlayalım. Önceden yıkayıp hazırlamış olduğum bir dal kereviz yaprağım var. Onları ince ince doğrayalım. Bir tane de pırasam var. Onu da aynı şekilde ince ince doğrayalım. Bir pırasamızı da aynı şekilde ince ince doğradık. Şimdi hemen pişirme aşamasına başlayalım. Tenceremize yarım çay bardağından az sıvı yağ ekleyelim. Ayçiçek yağı da olabilir, zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ardından yeşilliklerimizi ekleyelim. Yeşilliklerimizin rengi dönene kadar yeşilliklerimizi kavuralım. 3 tane orta boy patatesimiz var. Onları da doğrayıp yeşilliklerimizin üzerine ekleyelim. 2 dakika kadar da patatesimizle tersledikten sonra üzerine 2 litre suyumuz var. Onu da ekleyip baharatlarını ekleyeceğiz. 2 litre kadar suyumuz var. Onu da ekliyoruz üzerine. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı kadar tuz. Tuzunu isteğinize göre ayarlayabilirsiniz. Ve muskat cevizi kullandım ben. Varsa kullanın, yoksa kendiniz bilirsiniz. Ve ağzını kapatıp patateslerimiz pişene kadar çorbamızı orta hararette kaynatalım. Patateslerimizi kontrol edip artık çorbamızın altını kapatabiliriz. Patateslerimiz pişmiş. Artık blenderdan geçirip çorbamızı servis edebiliriz. Çorbamız servise hazır. Çorbamızın üzerine birazcık karabiber ekleyip servis edebilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.